Yok, ooo, çok iyi basıyor. Kalamam kapalıymış. Kadir abi yapıştırdı. Bayağı güzel abi.
Kaçmadı galiba.
Kaçmadı ya, vuruyor basıyor baksana.
Kaçmadı.
Ama güzel basıyor.
Gökkuşağı.
Sıçramadı hiç.
Sıçradı. İlk alınca sıçradı.
Hı.
Hop. Hoppa. Kırmızı.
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 Bayağı da güzel abi.
Arkadaşlar günün ilk balığı. Renklere bak.
Bir bakayım abi. Üf, çok güzel be. Harika.
Sağlam mı?
Salalım abi. Kırmızıyı salalım.
Hemen bırakalım. Fotoğraf alsana ya.
Alalım.
Neyse boş ver ya.
Elindeyken çekeyim istiyorsan. Harika abi. Süpersin. Abi bir tane daha yapıştırdı.
Gökkuşağı galiba.
Yok ama.
Gökkuşağı. Ama yok kırmızı.
Yine kırmızı. Harikasın abi.
Kırmızılar seviyor bizi.
Evet, hemen Kadir abinin arkasından geldim arkadaşlar. Hemen altı yere atacağım şimdi. Ulan atar atmaz ota attım ya. Evet, umduğunu bulamayan Sefa gölün karşı kıyılarını gezmeye başladı. Şu an diğer taraftayız. Aldım. Aldım. İlk atış ilk balık. Gördünüz mü arkadaşlar? Ah be, bıraktı ya. Of.
Ota taktık taktık aldım diyorsun ya.
Abi yok ya. Takır takır nasıl vurmaya başladı biliyor musun? Evet, Kadir abi hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi aldığım yere atmaya başladı.
Hemen alıyorum. Hızlı aksiyon.
Şimdi bir daha atacağım ve balığı alacağım arkadaşlar bu sefer. Evet, elim bir titredi. Sabahtan beri burada Kadir abinin balık tutmasını izliyorum arkadaşlar. Şimdi bir elim titredi. Bu hoş oldu yani bu durum. Haydi oğlum. Yapış bir daha, aynı yerdesin.
Aldım, aldım. Güzel. Bıraktı yine ya. Yok. Oo, çok iyi basıyor. Kalamam kapalıymış. Özür dilerim. Abi kepçe istiyorum. Haydi Allah'ım çık.
Buraya getir, ben kepçeyi.
Ota girdi ya.
Ota girdiyse eyvah.
Çıkardım, kaldırdım.
Bas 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 bas, kaldır. Kaldır yerden. Kaldır.
Kaldırdım.
Şeydeki gibi. Baban tutuştaki gibi.
Evet, kaldırdım.
Kaldır.
Ottan mı büyük geliyor bilmiyorum ama bayağı büyük bir balık abi, hissediyorum.
Otla beraber geliyor olabilir.
Yine otta. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Çok zorlama.
Kaldırdım.
Tamam. Bas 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 şimdi. Bas, sağlam bas. Sağlam bas. Tamam. Geç şu an sakin geç.
Of.
Çok güzel.
Kepçe. Ne tarafa getireyim?
Şurada.
Tamam.
Muhteşem. Sefa. Çok büyük.
<laughs> Adamım benim be.
Of.
Harikayım be.
Şunun boya bak.
Abi. Abi senin tuttuğundan büyük olmasın bu da güzel abi.
Bir dakika. Yapma.
Abi.
Yapma.
Abi senin tuttuğundan büyük olmasın bu da güzel abi.
<laughs> Daha birini tutturacağım bana.
<laughs>
Of.
Renklere bakar mısın ya?
Muhteşem hacı.
Harika. Harika.
Boya bak.
Abi. Efsanesin abi.
Sen efsanesin hacı. Ben dedim sana sonradan açılırsın diye.
Ver abi tutayım istiyorsan. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Çok güzel. Bir fotoğraf yapalım abi buna.
Yapalım.
Buna bir fotoğraf yapalım, sonra hızlıca salalım arkadaşlar. Kırmızı benekleri oldukça yaşatmadan taraftarız. Ama yakaladığımız çiftlik balığı gökkuşaklarını yiyoruz.
Of of.
Şimdi kısa bir fotoğraf molası, akabinde inşallah hemen salıyoruz. Hayatımın en büyük kırmızı beneklisini yakaladım. Çok heyecanlıyım. Harika fotoğraflar çekildim. Şu an salarken su altı görüntüsü almak için de dizime kadar suya girdim. Balık gayet güzel şu an, çok canlı. Ve şu an suyun altına kameramızı sokup salımını yapıyoruz. Evet abi, şuraya sokabilirsin. Sok tamamen suya. Nasıl yağlı gitti gördün mü abi?
Efsane oldu be.
İşte bu be. Gördüğünüz gibi Kadir abim efsane. Müthiş bir balık aldık. Keyfimiz yerinde. Şu an daha da güzel bir şekilde hava devam etmeye başlıyoruz arkadaşlar. Mera bayağı dinlendi arkadaşlar. Çünkü fotoğraf salma, video uzun bir zaman geçti. Muhtemelen şimdi bir tane daha yapıştıracağım. Önümüzdeki balığa bak abi. Kırmızı mı o, gökkuşağı mı?
Kırmızı gökkuşağı buraya gelmez. Dibini bilsek yani.
Nereye kadar gitti? Anam aldı. Oynatmadı bunu.
Aldı mı?
Vallahi ot balık
Geziyor abi sanki ya.
balık.
Evet, Kadir abi yapıştırdı.
Şuradan alayım hacı.
Hemen geldim. Hemen çektim Kadir abi arkadaşlar. Kadir abi yapıştırdı.
Oo, hiç şey yapmadım ha. Aksiyon vermiyor.
Kepçeye ihtiyacın var mı?
Galiba yok. Şeyden bir kaldırsam yerden.
Evet ya, o an çok heyecanlı.
Ota girmeden bir kaldırsam.
Abi güzel kalama alıyor ha.
Yok, ota girdi şimdi.
Boş verme kaldır, boş verme kaldır. Kalama kapamayı kaldır abi. Kalamayı kapatıp kaldırman lazım aslında da. Yüzmüyor mu? Bu gergin bekleyiş.
Hadi oğlum çık artık. Kırmızı benekli bu.
Abi otlar yumuşak. O kadar beklemeyip asılmalıydım bence.
Söktü bir. Bir daha söktüm. Acı bu balık da büyük. Of. Çok büyük ha.
O.
Seninki kadar olabilir.
Abi daha büyük bile olabilir.
Bilmiyorum.
Evet.
Çok iri balık. İnşallah
Yine mi girdi?
bir daha girdi. Çok güçlü hacı. Çekmiyor olta.
Abi aynısı bende oldu biliyor musun? Ama benim kalamam kapalı olduğu için daha rahat kaldırdım.
Girip çıkarabilir miyiz ki ya bunu?
Ha?
Alamayız değil mi?
Abi kalamayı iyice sıkıp kaldırsana ya.
Yes, aldı. Kaldırdı. Kaldıracağım hacı da. Biraz panik yaptım ya. Çok büyük.
Abi çok iyi basıyor ya.
Hacı bu balık büyük.
Abi süpersin. Aşağı iniyorum bir dakika.
İnşallah beklediğimiz gibidir de.
Abi gayet güzel balık kalkmıyor. Aynısı bende de oldu az önce. Oo güzel.
Biraz ot da var da ondan zor gelmiş ya. Yoksa o kadar büyük değil.
Kepçe ihtiyacın var mı?
Yok.
Evet.
Ottan dolayı çok ağır geliyor balık.
Abi çok güzel ama ya. Çok güçlü balık abi. Otomoto değil balık. Çok güçlü balık.
Bunu alalım mı hacı kepçeyle?
Alalım abi. Bekle.
Jig kaldırmayabilir.
Evet.
Zorladım.
Zaten ayağım. Evet. Kepçeci Sefa. Gel abi. Tekte alıyorum. Gel abi. Gel abi. Abi çok iyisin be. Bakar mısın ya? Abi bugün efsanesin yine. Patır patır durmadan.
Of güzelmiş bu da.
Abi çok heyecanlıydı ya. O oto girişi vesaire.
Aynen öyle.
Evet. Influencer Kadir abim.
Arkadaşlar günün 5. balığı. Ben bir fotoğraf çektik. Salıyoruz hemen. Güzel bir balık. Tabii Sefa'nınkinden sonra çok da güzel değil.
Evet. Çok güzel gitti be. Harikasın abi.
Ama büyük bekledim ya daha çok.
Bak bunda çok, çok güzel bir yere attım. Takmazsam oradan güzel bir balık kaldıracağım şimdi. Abi derken daha direkt takıldı ya.
Hoppa. Aldım.
Yapıştırdı. Kadir abi bir daha yapıştırdı.
Kaçtı. Bırak.
Evet arkadaşlar, Kadir abinin balık yakalamasından, kepçecilik yapmaktan balık tutmaya çok fırsat bulamıyorum bugün. Aha aldım. Evet.
Yapıştır. Bu tarafa gel.
Güzel.
Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Geç altından. Çok iyi.
Evet arkadaşlar. Kadir abi sabahtan beri jigle şov yapıyor. Ona son kozmo oynadığımı söyledim. Ne taktığımı göstermemiştim ama Umut Cebeci kardeşimin bana bu sene doğum günümde hediye ettiği harika bir duo sahteyle balığı kandırdım. O sürede kameram kapanmış. Bu sebeple vuruş anı çıktığımı bilmiyorum ama. Abi alalım bence kepçeyle balığı.
Tamam. Kepçeyi verir misin?
Harika. Kepçe nerede? Burada. Veriyorum bir dakika. Yalnız balık çok güzel. Renkler çok güzel.
Şuna bakar mısın? Renklerin güzelliğine bakar mısın?
Bir dakika abi. Bir takla attır bir daha.
Elimize girmesin. Doğa bizi.
Abi duodur be. Duodan ne olacak?
Doğa bir.
İnanılmaz güzel. Harika bir balık. Harikasın abi. İyi ki varsın.
Şey versene. Kalama telini açsana.
Bir dakika.
Fotoğraf alayım şöyle.
Müthiş. Onunla ben de bir fotoğraf alayım sonrasında. Hemen salımını yapalım.
İyi balık.
Hemen takıyorum jigi ben de. Kadir abi yapıştırdı.
Arkadaşlar yemi değiştirdik. Atar atmaz hemen yapıştı.
Abi oyun benim aklımdaydı.
Of. Güzel balık. Fena değil. Girme. Girme. Ota girme. Ota girme. Ya o otta ne varsa kaldırdım. Gel bakalım. Girme ota ya. Of.
Girdi mi?
Kaldırdım yine ama kaçtı mı acaba? Bir boşladı. Bana doğru geliyor galiba. Kaçtı.
Hemen aynı ipi taktım.
Otu bıraktı.
Hadi.
Kendisi gitti.
Kendisi gitti.
Sakin Sefa.
Hı?
Sakin.
Korkuyorum takılacak diye ya.
Takılmaz, orası temiz.
Farklı görünüyor acaba, iğnem mi var?
İyiydi ya, atar atmaz. Vurmuştu.
Kamera açık mı abi?
Açık.
Şu an tehlikeli bir yem taktım arkadaşlar.
Şu an çekiyorum.
Aldım. Aldım.
Sefa yapıştırdı.
Evet. İşte bu. Aldım, yok bırakmadı. Devam. Devam, güzel geliyor.
Bas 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 bas.
Ota girecek sanki. Yer değiştirelim abi.
Sen gel böyle.
Ota girdi. Kaldırdım.
Sağlam kaldır. Sert kaldır.
Bir daha girdi. Bir daha kaldırdım. Evet, kestim balığı iyice.
Balık göründü. Ben hemen alayım onu, bekle.
Güzel bir kırmızı daha geldi abi.
Kırmızı benekli.
Bu akşam kampımızda yiyeceğimiz. Alıyorum.
Hop bakalım.
İşte bu.
Oo, muhteşem.
Bendeyiz abi.
Astro. Bu da Sefa.
İşte bu.
Sharkcraft.
Her jigle, her sahtemizde, keyfimizle inanılmaz güzel bir av yapıyoruz. Herhalde bugün 10. balık, bilmiyorum. 4 tane alıkoyacağız dedik.
Belki daha fazladır.
Bu akşam çok süper bir kamp planlıyoruz. Hafif bir odun ateşinde bunları güzelce pişireceğiz abi. Ve mükemmel bir avdan sonra videonun kapanışını size bu av yaptığımız günün akşamından yapıyoruz. Sabah inanılmaz güzel kırmızı benekler yakaladık. Şu anda Kadir abiyle bir sazan kampına geldik. Oltalarımızı atıyoruz. Sabah yakaladığımız kırmızı beneklilerden 3 tanesini alıkoymuştuk. Onları da bu akşam burada kampta pişireceğiz. Bu da size bir sonraki videonun neyi olsun ipucu. Heh. Bu da size bir sonraki videonun ipucu olsun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yaptığımız sazan kampını izleyeceksiniz. Keyfimiz yerinde. Evet, oltalarımızı kurduk. İnşallah sabah yaptığımız gibi yine bereketli bir av olur. Yine yakala bırak yapacağız. Keyfimiz yerinde olur. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.